Evet değerli izleyenler, haberimizi izledik. Şimdi bir canlı bağlantıyla devam edeceğiz. Karşımızda canlı yayınımızda hüda par Genel Başkan Yardımcısı ve hüda par Eğitim İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Hasan Şahin var. Hasan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, Hasan Bey, malum e, iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim sezonu birinci dönemi, örgün ikinci dönemi salgın nedeniyle uzaktan eğitimle tamamlandı on dokuz Haziran itibariyle. otuz bir Ağustos'ta üç haftalık bir e, telafi eğitimi olacak. Siz genel olarak iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim sezonunu ve özellikle de salgın dönemindeki eğitim politikalarını nasıl buldunuz? Nasıl, e, bu konuyla ilgili bir değerlendirme alalım. Buyurun.
Öncelikle iyi günler, hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Malumunuz iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılı on dokuz Haziran itibariyle tatil başladı.
Evet.
E, tüm öğrencilerimize ve bir Temmuz'da tatile girecek öğretmenlerimize de sağlıklı ve mutlu bir tatil geçirmelerini temenni ediyorum. Malumunuz eğitim toplumların öncelikli konulardan bir tanesidir. Bütün toplumlar geleceğini eğitim üzerine inşa ederler ve eğitim üzerine hesaplar yaparlar. Eğer e, gelecekteki toplumun e, nasıl bir e, model olmasını istiyorsanız e, eğitime yeteri kadar değer vermeniz ve eğitim üzerine ciddi manada çalışmanız gerektiği e, ge-, e, gerek, gerekir. Bunun için de e, mutlaka eğitim politikalarını, eğitim sistemini kendi değerleriniz üzerine inşa etmeniz e, lazım. Malumunuz e, hemen hemen her yıl aynı şeyleri tekrarlıyoruz. Parti olarak da sürekli gündeme getiriyoruz. Eğitimimizin ciddi manada problemleri, sorunları var. Peki e, son zamanlarda kısmen de olsa eğitim alanında bazı gelişmeler veya bazı iyileşmeler olsa da aslında işin temelinde var olan sıkıntılar maalesef bir türlü giderilemiyor. Nedir bu sıkıntılar? Mesela eğitimde biz niteliği artıramıyoruz, kaliteyi artıramıyoruz. Bugün dünya sıralamasında istediğimiz noktada değiliz eğitim açısından. Bunun e, temelini araştırdığımız zaman önümüze birkaç tane e, neden çıkıyor. Fakat en önemlisi maalesef kendimize ait bir eğitim sistemi oluşturamıyoruz. Eğitim sistemini oluşturamadığımız için de eğitim sistemi ve eğitim politikaları maalesef resmi ideolojinin ve var olan hükümetlerin müdahalesiyle sürekli yaz boz tahtasına dönüyor ve e, sürekli pansuman tedavileriyle e, var olan problemler giderilmeye çalışılıyor ki o problemler de maalesef giderilemiyor ve problemler e, uzun süre devam ettiği zaman da e, kronik hale geliyor.
Bunun için e, şu anda bile eğitim sistemimizi ciddi manada içeriden ve dışarıdan ciddi manada eleştiren ve e, bu konuda yetersiz olduğunu söyleyen gerek e, eğitim e, yazarları, uzmanlar mevcut. Bunun için biz işin özüne dönmek zorundayız. Yapısal değişiklikler yapar, yaparken şekil üzerindeki çalışmalardan öte işin özüne yönelik ciddi manada e, çalışmalar yapmamız ve buna eğilmemiz lazım. Mesela son e, dönemlerde iki bin yirmi üç eğitim vizyonunda e, Milli Eğitim Bakanlığı bir vizyon açıkladı. Vizyonun içeriğine baktığınız zaman gerçekten e, içi soyut olarak güzel kavramlarla dolu olan ama maalesef somutlaştırılamayan bir durum söz konusu. Nedir bu? Mesela erdemli, faziletli, değerlerine bağlı, kültürel değerlerine, kültürel değerleri ön plana çıkaran, bilgili, teknoloji gelişmeleri takip eden, erdemli, faziletli bir gençlik, bir nesil yetiştirme. İki, bunu herkes söylüyor, hepimiz söylüyoruz ama maalesef bu bir türlü somutlaşmıyor. Somutlaşmamasının temel nedeni yıllardır eğitim sistemimiz başta olmak üzere sistemimizin her alanında içeriden ve dışarıdan bazı faktörlerin etkin olduğu, etkili olduğunu görüyoruz ki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu daha da belirginleşti. Uluslararası kurumlar, eğitim kurumları maalesef gelişmekte olan ve bu konuda ciddi yeni yeni adımlar atmaya çalışan toplumlar üzerinde o kurumların, batıdaki kurumların etkisi ile eğitim istenilen seviyeye bir türlü gelemedi. Bunun için açık ve net bir tavır koymamız lazım. Yani geleceğimizi e, biz yıkımlar üzerine inşa edemeyiz. Eğer geleceğimizin neslini gerçekten kendi değerlerimiz üzerinde inşa etmek istiyorsak var olan bir medeniyetimiz var. Ve medeniyetimizi de bir sonraki nesillere taşımak istiyorsak eğitim sistemimizin şu anda var olan durumunu e, eğitim politikalarından, eğitim sisteminin yapısından, müfredatından tüm alanlarına kadar her şeyin temelini, özünü bu medeniyetin, yani İslam medeniyeti üzerinde inşa ederek gelecek neslimizi bu çerçevede yetiştirmek zorundayız. Bunun dışında da başka bir çıkar yolumuz yok. Artık yüzeysel değişiklikler, değişiklikler, şekilsel değişikliklerle bu eğitim sistemi bir yere gitmez diye düşünüyoruz ki önceki dönemlerde var olan problemlerin aynısının bu dönemde devam ettiğini müşahede ettik ve gördük. Maalesef bu temel sorunlar, problemler şu anda var olan durumla giderilemiyor. Onun için eğitim sisteminin felsefesini kendi öz değerlerimiz üzerinde inşa ederek, kendi geleceğimizi bu değerler üzerinde e, yetiştirerek, gelecek, gelecekteki neslimizi yetiştirerek ancak bir noktaya varabiliriz diye düşünüyoruz.
Ee, Hasan Bey, biraz daha bu konuyu açma babında özellikle de son dönemlerde atılan adımlar ve belki de pandemi sürecinde, salgın sürecinde Türkiye'nin biraz daha itibar kazanmasına neden olan adımların biraz daha her şeyin yerlisine yönelik adılan, atılan adımlar nedeniyle olduğu bir gerçek. Her şeyin yerlisine yönelik böyle bir teveccühün de başladığı, bu anlamda yönelimin de olduğu bir noktada e, insanlarımızın beyinlerini işgale dönük ve sizin de belirttiğiniz gibi dışarıdan ithal programlarla, müfredatlarla nereye varılmak isteniyor? Bu bağlamda yani her şeyin yerlisinden ziyade zihin, zihinlerin e, yerli olması ve bir anlamda da beyin göçünün de önüne geçmek için neler yapılabilir, ne önerirsiniz?
Evet, pandemi süresinin gerçekten özellikle yerelde ama genelde tüm dünyada tüm insanlığa öğrettiği iki temel şey söz konusu oldu. Bir, eğitim, ikincisi sosyalizasyon gerçeği. Yani toplumların birbirlerine olan ilişkilerindeki sosyal ilişkilerinden diğer ilişkilere kadar tüm alanlarda nasıl bir çaba içerisinde olduklarını bu süreç içerisinde gördük. Demek ki eğitimde hedefleyeceğiniz temel e, unsur e, özellikle insanın, bireyin, yetiştirdiğin bireyin iki yönüne birden hitap etmeniz, iki yönünü birden doyurmanız. Yani maddi, manevi, ruhu, bedeni alanlarına birden hitap etmenizi öğretti aslında bu pandemi süreci. Sadece siz maddi olarak insanları yetiştirir, maddi olarak bazı hedefler gösterirseniz ki şu andaki bizdeki eğitim sistemi de bu e, şeyden yavaş yavaş çıkıyor ama halen aynı mecrada gidiyor. E, hedeflediği bir tek şey vardır. İşte devlete bürokrat yetiştirmek veya devletin bürokrasisinde insanları taşımak veya maddi olarak bazı kazanımlar elde etmek üzerine inşa edilmiş ki, ki Batı'da bu böyledir. Ama pandemi süreci bunu gösterdi ki maddi şeyler üzerine inşa edilen bir sistem, bir eğitim sistemi veya farklı bir sistem hiç fark etmez. Hayata dair ne varsa bunların e, mutlaka çift yönlü bir şekilde yeniden dizayn edilmesi gerekiyor. Yani insan manen ve madden birlikte yetiştirildiği, yetiştirildiği zaman başına gele, gelebilecek bu tür musibetler, bu tür salgınlar neticesinde işte o sosyalizasyon dediğimiz gerçeği somutlaştıracak ve insan kendinden önce insanları düşünerek, insanlığı düşünerek, insanlık ailesini düşünerek belli bir noktaya o e- aldığı eğitim üzerinden götürebilir. Aksi halde e, maalesef yani yerele dediğimiz şey budur. Yerel e, bir toplumun kendi e, dinamikleridir. Nedir bu dinamikler? Kültürel değerleridir. Geçmişidir, tarihidir, medeniyetidir. E, kendi coğrafi konumudur. Yani bütün bunları göz önüne aldığınız zaman artık e, eğitimin bütün unsurlarını siz bu yerel dinamikler üzerine inşa ederek dünyada gelişen, bilimsel anlamdaki gelişmeleri de Takip etmek zorunluluğunuz var. Zaten o kaçınılmaz.
Evet.
Bunun yanında bir de teknolojiyle birlikte bunları götürmeniz gerekiyor ki yani yerelden kastımız e, toplumun kendi e, iç dinamikleri ve değerleridir. Bu dinamikleri ve değerleri aktif hale getirmediğiniz sürece yaptığınız şeyler sadece yüzeysel olur. Yüzeysel olarak da e, gelecek nesli siz bir yere taşıyamazsınız. Bu bir gerçektir. Artık herkes tarafından kabul edilmesi lazım.
Ee, Hasan Bey teşekkürler. Şimdi son soruya gelelim. Fazla da zamanımız yok. Şimdi tabii e, sezon bitti, eğitim öğretim sezonu bitti. Sizin de biraz önce paylaştığımız haberinizde hem öğrencilere hem de velilere tavsiyeleriniz vardı. Tabii geçtiğimiz yıllarda biz daha çok uyarı ve tavsiye niteliğinde özellikle de bu süreçlerde öğrencilerin dijitalden biraz daha uzak kalmaları noktasında tavsiyelerde bulunuyorduk ki son dönemlerde cep telefonları, tabletler, bilgisayarlar, televizyonlarla gençler, yeni nesil çok e, iç içeydi. Dolayısıyla bunun da sonuçları oluyordu. Ancak e, pandemi salgın sürecindeyiz ve neredeyse salgınla mücadele kapsamında insanlar hala evlerinde. E, sizin de tavsiyeleriniz vardı ancak özellikle de bu süreci, insanların içerisinde bulunduğu bu durumu, e, o korku, paniğin hala devam ediyor oluşunda göz önünde bulundurarak ailelere, öğrencilere e, bir anlamda geri bildirim bağlamında yeni kazanımlar elde etme noktasında neler tavsiye edersiniz, neler söylersiniz? Buyurun.
Şimdi e, malumunuz eğitimin e, temel alt unsurları var ki unsurlardan bir tanesi de velilerdir. Yani eğitimin içerisinde velileri aldığınız zaman e, aile içerisindeki eğitimden çevredeki eğitime kadar bazı şeyleri e, yapmanız çok daha kolaylaşacak.
Evet.
Pandemi süreciyle uzaktan eğitim dediğimiz süreç de maalesef yani bunu bize öğretti bir şekilde. Aileler de e, daha önce belki fiili olarak işin içinde değillerdi. Ama bugün fiili olarak işin içine girdiler ve aileler de bir şekilde çocuklarıyla birlikte hem öğrendiler hem öğrettiler. Hem yardımcı oldular hem kendileri bazı şeyler öğrendi. Ki bu süreçten sonra da şunu, bu tatil sürecinde de şunu herkesin e, bilmesi lazım. Eğitim dört duvar e, arasından ibaret bir süreç değil. Dört duvarın dışında var olan bir unsur.
Evet.
Hayatın e, her alanında var olan bir e, unsurdur. Onun için e, özellikle bu süreç içerisinde kazanılan kazanımların aynen devam ettirilmesi, çocuk veli ilişkisine, ilişkisinin aynen devam ettirilmesi, bunun yanında e, eğitimin e, dışarıda da öğrenilebileceği dikkate alınarak öğrencilerle birlikte bir planın yapılması, kendi öğrencilerinizle e, velilerin kendi öğrencilere bir plan yapması, o plan çerçevesinde özellikle tatil yerlerinin gezilmesi, kültürel alanların gezilmesi, sosyalizasyon gerçeğinin e, o, e, somut hale gelebilmesi için mutlaka e, Öğrencilerle birlikte gezme olayına ağırlık verilmesi, çünkü gezip görme de bir öğrenme şeklidir aynı zamanda. Hatta somut bir öğrenme şeklidir. Ee, bunun için tavsiyemiz bir plan dahilinde hem evde düzenli kitap okunması hem de biraz önce bahsettiğim o çift yönlülükten manevi yönünün güçlenebilmesi için cami ve dini ilimlerin öğretildiği camilerde ve dini ilimlerin öğretildiği yerlerde e, çocukların oraya teşvik edilmesi ve e, onun üzerinde durulup manevi yönden de çocukların bir şekilde doyurulma, doyurulması e, gerektiği kanaatini taşıyoruz. E, bununla birlikte e, özellikle yakın çevre e, üzerinde gezilerin, planlamaların yapılması hem çocuğun gelişmesi hem çocuğun çevreyi hem çocuktaki sosyal yönün daha iyi gelişmesine e, vesile olacak diye düşünüyoruz.
Hasan Bey, çok teşekkürler katkınız için.
Ben teşekkür ederim. Özellikle cumartesi pazar günü Y K S sınavına girecek öğrencilerimize de şimdiden başarılar diliyorum. Rabbim zihin açıklığı versin diyorum.
Teşekkürler, sağ olun.